Tarih 30 Haziran 1920. İngiltere'de arkeoloji meraklısı bir iş adamı fotoğraf makinesini yanına alarak Herefordshire köyü Blackwood'ini ziyaret eder. Burası Roma döneminden kalma bir yerleşim yeridir. Adam bölgede antik yerleşime dair tespit ettiği alanları haritasının üzerinde işaretler ve tümünün düz bir çizgi üzerinde şerit gibi sıralandığını fark eder. Haritasını yanına alarak bölgedeki tepenin üzerine gider ve araziye buradan baktığı zaman çevresinde başka benzer dizilimlerin de bulunduğunu görür. İngiltere'nin küçük bir köyünde filiz veren bu keşif uzun yıllar sürecek bir arayışın ve mücadelenin de başlangıcı olur. Bu keşfin sahibi AlfredWatkins araştırmalarını derinleştirir. Keşfini kapsamlı bir teoriye dönüştürür. Önemli yerleşim alanlarının manyetik enerji hatları üzerinde inşa edildiğini iddia eder. Ve bundan sonra kendini adeta ley hatlarının varlığını kanıtlamaya adar. AlfredWatkins ley hatları üzerine iki kitap yazdı, seminerler düzenledi. Geçmiş yüzyıllardan kalan kutsal mimarinin, dikili taşların ya da kültürler için anlam taşıyan alanların sözleşmişçesine aynı çizgi üzerinde hizalanmalarının bir anlamı olduğunu açıklamaya çalıştı. Ona göre burada amaç yapıları düz bir hatta dizerek bu şekilde yeryüzüne çizikler atmak değildi. Yer kürenin altında hali hazırda var olan manyetik hatlara göre hizalanmaktı. Böyle olunca söz konusu yapı yer küreden aldığı manyetik alanın gücüyle işlevini gerçek anlamda yerine getirebiliyordu. Görünüşe bakılırsa insanlar bu bilgiye yüzyıllardır sahipti. Zira birbiri ardına yıkılıp kurulan her medeniyet aynı varsayımsal yolları takip etmişti. Watkins ömrünü bunun bir rastlantı olamayacağını kanıtlamaya adadı. Ona göre bu çizgiler tarih boyunca varlık sürdürmüşler ve kadim medeniyetlerce özellikle seçilmişlerdi. Çünkü evrenin sahip olduğu mutlak enerjinin devamlılığına dair bilgi aktarıyorlardı.
AlfredWatkins, ley hatlarının üzerinde İngiliz halklarının oluşturduğu ticaret yollarını da ortaya çıkardı. Bu teorisini The Old Straight Track, Eski Rotalar adlı kitabında kaleme aldı. Fikirleri İngiliz arkeologları ve kurumlarınca kabul görmedi. Ancak Watkins çalışmalarıyla modern dünyanın dikkatini aslında kadim bir anlayış olan ley hatları varsayımının üzerine çekmeyi başardı. Onu peşi sıra takip edenler de günümüzde hala varlığını ve faaliyetlerini sürdüren topluluklar oluşturdular. Ley hatları adı verilen varsayımsal çizgiler, yer altında bulunan negatif ve pozitif radyasyon akımlarının etkisiyle ortaya çıkıyordu. Jeolojik yapıdaki elektrik bazlı enerji kanalları bu hatları meydana getiriyordu. Ley hatlarının varlığı bilim camiası ve akademiya tarafından reddedilse de bu enerji yolları kadim toplumlarda yüzyıllardır kabul gören bir olguydu. Çinliler yer altındaki enerji hatlarını ejderha yolu olarak adlandırıyorlardı. Çinlilere göre bu yollar yeryüzünün diplerinde iki farklı enerjinin ve bunların kendi aralarında oluşturduğu girdapların ve akışın sonucunda ortaya çıkmıştı. Onlara göre toprak ana farklı enerjileri bünyesinde barındırıyordu. Pozitif ve negatif olmak üzere iki ayrı hat vardı. Bu sebeple yerküreye yansıyan enerjinin bir kısmı beden ve ruh sağlığı için yarar arz ederken diğer kısmının zararları bulunuyordu. Kadim inanışlara göre insan bedeninde de evrenin iz düşümü bulunur. Bu bilgi makrokozmos, mikrokozmos ilişkisiyle anlatılır. İnsan kainatın küçük bir kopyasıdır. Buradan yola çıkarak kainat da büyük bir insandır diyebiliriz. Geleneksel Çin tıbbı olan akupunktur, şifa yöntemini bu bilgi üzerine temellendirir. Tıpkı üzerinde yaşadığımız yer küre gibi insan bedeni de enerji kanallarıyla sarmalanmıştır. Yaşam enerjisi çakra adı verilen merkezlerde oluşan girdaplar aracılığıyla bedene yayılır. İnsan bedeninde 12 ana meridyen ve bu kanallara yaşam enerjisini dağıtan 7 girdap yani çakra bulunur. Kimi metinlerde enerji merkezleri insanın ilahi varoluşla olan bağlantısını da içinde alacak şekilde 8 hatta 9 çakra olarak sınıflandırılır. Yerkürenin enerji alanlarının da 20 üçgen ve 12 beşgen üzerinde toplandığı belirtiliyor.
Akupunktur tedavisinde enerji kanalları üzerindeki özel bölgelerin iğne, çubuk ya da masajla uyarılmasıyla organlardaki rahatsızlıkların giderilmesine çalışılır. Çin tıbbının insan bedeni üzerindeki bilgisi ve bulguları yerkürenin enerji kanallarıyla birebir benzerlik gösterir. İnsan bedenindeki denge enerji hatlarına dışarıdan yapılan müdahaleyle değiştirilebilir, dönüştürülebilir. Yerküre üzerinde insan eliyle inşa edilen yapılar ve anıtlar da yer altından geçen enerji hatlarından etki alırlar ve onlara etki aktarırlar. Çinliler yer altından geçtiğine inandıkları kara akıma Şa adını verirler. Şa yok edicidir. Yer altında artı ve eksi kutuplar arasında yin ve yang şeklinde bir denge olması gerekir. Enerji atıksa değiştirilmelidir. Bu sebeple Çinliler yeryüzündeki yapıtlarını bu dengeyi gözeterek dikerler. Negatif ley hatlarının savaş, ölüm ve katliama zemin hazırladığı düşünülür. Negatif enerji birikirse burada kara akım hattı oluşur. Toprak negatif enerji salgılamaya başlar. Yeryüzünde yaşayan canlılar bundan bedensel ve ruhsal anlamda olumsuz etkilenirler. Bu yüzden Çinliler bir inşaata başlamadan önce eksi ve artı akımları belirlemek üzere toprak pusulası adını verdikleri bir yöntem geliştirmişlerdi. Yaşamlarını kadim bilgiye göre düzenleyen eski Çinliler, binalarını kurdukları yerin enerjisinin ne denli önemli olduğunun farkındaydı. Bina öyle bir yere kurulmalıydı ki yerkürenin enerjisi olumlu bir akışa ve yaşamsal berekete sahip olsun. Şaçi adı verilen negatif enerji, dağınık, düzensiz, bastırılmış duyguların bulunduğu evlerde etkin olarak gözlemleniyordu. Kadim bir uzak doğu öğretisi olan Feng Shui, evrenin güçlerini dengelediğimizde hayatımızda başarı, sağlık, zenginlik, mutluluk ve huzuru elde edebileceğimizi anlatır. Nesnelerin, mobilyaların ve toprağın canlılara etkisini en iyi hale getirmek için çabalar. Yeryüzündeki kutsal ve anıtsal yapıların rastgele inşa edilmediği, her birinin mimari yapısının ve yerleşiminin yer altındaki enerji kanallarına göre tasarlandığı belirtiliyor. Bu yapılara Mısır piramitleri, Güney Amerika piramitleri, dikili taşlar, Kabe ve Mescid-i Aksa örnek gösterilebilir.
Ayrıca İngiltere'deki Stonehenge, Göbekli Tepe, Peru'daki Nazca çizgileri gibi tarih öncesi kalıntılar da ley hatları üzerinde bulunuyor. Bu yapıların mimarilerinin de anlamlı olduğuna inanılıyor. Kare, küp ve piramit yapıların pozitif enerjiyi yansıttığı, dikili taş gibi sivri ve uzun yapıların negatif kutupsallığı temsil ettiği belirtiliyor. Kadim kültürlerin aktardığına göre yeryüzündeki tapınak, anıt ya da piramit gibi yapılar rastgele inşa edilmemiştir. Nasıl ki akupunktur iğnesiyle verilen etki insan bedenindeki enerjiyi düzenliyorsa, insanlar da yeryüzündeki rahatsızlıkları ya da dengesizlikleri iyileştirmek için kutsal mimariden yararlanıyorlardı. Elbette bu çift taraflı çalışan bir etkiydi. Aynı şekilde yapıların enerjisini güçlendirmek için de ley hatlarının etkisinden faydalanıyorlardı. Dikili taşlar eril enerjiyle ilişkilendirilirler. Dikitler yüksek frekans barındırırlar. Bilinçli şekilde kullanıldıklarında topraktan aldıkları enerjiyi yükseklere taşımak, artık enerjiyi dönüştürüp dengelemek için fayda sağlayabilirler. Ama tam tersi bir örnekte gereğinden fazla eylem enerjisini, hırsı ve mücadeleyi besleyebilirler. Dikine yapılaşmanın olduğu yerde denge dişi enerjinin aleyhinde bozulur. Şefkat, kapsayıcılık, dayanışma, duygusal beslenme sekteye uğrar. Bu bölgelerde yaşayan insanların enerjileri de dengeden çıkar. Ruhun neyle beslendiği en az bedenimizi beslediklerimiz kadar önemlidir. Çünkü hastalıklar ruhumuzdaki denge şaşınca başlar. Ardından bedenimizi beslemekte arazlar yaratır. Hastalık en son madde bedende kendini gösterir. Piramit şeklindeki yapı dengenin ve uyumun mimarıdır. Çünkü piramidin kendi içinde yarattığı harmoni, alanına yerleştirilen herhangi bir maddedeki enerji yükünü de dönüştürür. Bilim insanları piramidin kendi içinde bir rezonans veya frekans ürettiğini saptadı. Kimi araştırmacılara göre piramitteki enerji zararlı hücrelerin ve zararlı mikroorganizmaların yok olmasına yardımcı oluyor. Bu yolla vücutta yenilenmeyi tetikliyor ve gençleşmeyi sağlıyor. Dünya üzerindeki dev piramitler günümüzde de görkemli mimarisiyle insanlık için çekim alanı. Piramitlerin sırrı hala çözülememiş olan insanlık gizemleri arasında.
Ama kadim medeniyetler bu hatların farkındaydı ve özellikle mabetlerini bu hatların kesişme noktaları üzerinde inşa ediyorlardı. Meksika, Mısır ve Çin'de bulunan piramitlerin yer altındaki enerji hatlarıyla hizalandığı ve aynı ley hattını takip ettikleri düşünülüyor. Kutsal yapıtlar pozitif hatlar üzerinde kurulmuş. Böylece enerji bir yapıttan diğerine aktarılabiliyor. Ve yeryüzünü kuşatan döngü bu aktarım sayesinde devam ediyor. Ancak ley hatları ile ilgili henüz çözülememiş pek çok nokta var. Çünkü bunlar varsayımsal çizgiler. Bu hatların hangilerinin hala işler halde olduğu bilinmiyor. Yine de kutsal bazı yapıların pozitif hatlar üzerindeki akımı hala diri tuttukları düşünülüyor. Bunlar arasında öne çıkan bir üçlü var. Ayasofya, Mescid-i Aksa ve Kabe hattı. Mekke'de bulunan Kabe'den Arafat Dağı'na uzanan bölgede tüm beyaz akım hatlarının kesiştiği ve buranın adeta bir santral gibi çalışarak pozitif enerjiyi dağıttığı belirtiliyor. Kabe'de bulunan bu enerji insanlık için maneviyatı büyük bir hediyedir. İnsanların hac ibadetini gerçekleştirmek için burada toplanmaları tesadüf değildir. Burada gerçekleştirilen ritüeller enerjinin dönüştürülmesi açısından da anlamlıdır. Abdest alan Müslümanların ibadete hazırlanırken aynı zamanda su ve küçük dokunuşlar eşliğinde kendi bedenlerinde bulunan akupunktur noktalarını harekete geçirdikleri düşünülüyor. Namaz esnasında kıbleye yönelmenin de kendilerini beyaz akıma açmalarının bir ifadesi olarak değerlendiriliyor. İbadet sahibi bu yolla bedenindeki enerji merkezlerini besliyor, ruhunu ve bedenini manevi arınmaya açıyor. Müslümanların hac ziyaretinde Kabe'yi tavaf etmeleri sırasında da pozitif enerji girdabı ortaya çıkıyor. Bu kutsal mekanın kudretine uyumlanan çok sayıda insan bedeni dönüş esnasında pozitif enerji sarmalının yayılmasına aracı oluyor. Bu sırada hacılar kendi beden enerjilerini de dönüştürüyorlar.
Kudüs, dünya üzerindeki enerji hatlarının önemli merkezlerinden biri olarak kabul ediliyor. Üç dinin kutsal mekanlarının aynı bölgede toplanması çarpıcıdır. Özellikle Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer üzerinde yaşanan kavganın tarihsel nedenlerin ötesinde yer kabuğunun enerjisini kullanma ve yönlendirme ihtirasından kaynaklandığı iddia ediliyor. Peki nereden çıktı bu ley hatları ya da ejderha yolları? Kadim medeniyetlerin idrakında olduğu açıkça görünen bu bilginin kaynağı neydi? Bununla ilgili farklı görüşler olmakla birlikte enerji hatlarına dair bilgi Atlantis ve Mu söylencelerine kadar uzanıyor. Bu söylencelere göre Atlantis ve Mu halkları yeryüzünün enerji haritasına hakimdiler ve enerjiyi kendilerince boyutlandırma becerisine de sahiptiler. Atlantis'in bir tufan sonucu yok olmasının ardından sağ kalanlar pozitif enerjinin baskın olduğu yerlere göç ettiler. Dağarcıklarındaki bilgeliği de beraberlerinde götürdüler. Ve bilgeliğin ürünü olan yapılar inşa ettiler ya da kutsal mimari bilginin aktarılmasında aracı oldular. Felaketin ardından Atlantislilerin başta Mısır olmak üzere Anadolu, Orta Asya ve Güney Amerika'da Yucatan bölgesine dağıldıkları söylenir. Mısır ve Amerika'daki piramitler, yine Güney Amerika'daki Nazca çizgileri, İngiltere'de bulunan Stonehenge, tarih öncesinde var olduğu söylenen Mu ve Atlantis medeniyetlerinden kalan kadim bilgiyle ilişkilendirilir. Bütün bu yapılar çağının çok ötesine geçen bir mimari mükemmellik ve teknolojiyle inşa edilmişlerdir. Ley hatları üzerine araştırma yapılan kişilere göre konumları da rastlantısal değildir. Tam tersine bu yapılar enerji hatlarının önemli kesişim noktalarına inşa edilmişlerdir ve pek çoğunun aynı hatlar üzerinde dizildikleri gözlemlenir. Dünyada enerji hatları üzerinde hizalanan fiziki ve psişik enerjinin yoğun olduğu başlıca bölgeler şu şekilde sıralanıyor. Orta Asya'da özellikle Tibet, Gobi Çölü ve Doğu Türkistan üçgeni arasında kalan bölge, Mısır, Orta Amerika'da Meksika bölgesi, Arjantin'in kuzeyi ve Anadolu.
Anadolu topraklarında önemli yapıtların bu varsayımsal enerji hatlarının üzerinde hizalandıkları belirtiliyor. Bu bilgilere göre ley hatlarının üzerinde bulunan yerler adeta Türkiye'deki antik şehirlerin bir listesini oluşturuyor. Bu merkezler arasında öne çıkanlar Nemrut, Efes, Truva, Göbekli Tepe, Bergama, Asos, Afrodisyas, Gordion ve Hieropolis'tir. Dünyadaki iki yedi tepeli şehirden biri olan İstanbul, ley hatlarının en önemli duraklarından biri. İstanbul enerjinin en güçlü olduğu merkezler arasında sayılıyor. Ayasofya'nın Kabe ve Mescid-i Aksa ile aynı hat üzerinde bulunduğu belirtiliyor. İstanbul'un yanı sıra Türkiye'deki pek çok şehrin ley hatları üzerinde sıralandığı ortada. Bunlar arasında Ankara'nın da ayrı bir yeri var. Burada insan yerleşiminin Tunç çağına kadar uzandığı biliniyor. Kadim uygarlıkların yerleşim alanlarını kurarken enerji merkezlerine odaklandıklarını hatırlayalım. Ankara'da Hitit uygarlığının izleri öne çıksa da burası Friglere, Lidyalılara ve Galatlara da vatan olmuş. Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Anıttepe'ye defnedilmesinin de rastlantısal olmadığına dikkat çekiliyor. Anıtkabir yapılmadan önce burası Rasattepe olarak biliniyordu. Ve anıt mezarın inşası sırasında yapılan kazılarda Frig uygarlığına ait timüsler yani anıt mezar kalıntıları bulundu. Tarih öncesinden kalan anıt mezarların ya da peygamber, evliya gibi ruhsal yetkinliği olan kişilerin türbelerinin bulunduğu yerlerde ley hatlarıyla ilişkilendiriliyor. İstanbul'da bulunan iki kabir bunun örnekleri arasındadır. Beykoz'daki Yuşa Tepesi ve Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesi. Buraları ziyaret eden insanlar sıklıkla enerjiyi bedenlerinde ve ruhlarında hissederler. Bölgede bulunan enerji frekansı, varlığı güçlendiren bir genişleme ya da yükselme etkisi olarak kendini gösterir. Peki negatif enerjinin artık hale geldiği bölgelerde nasıl bir etki gözlemleniyor? Bu hattın insani hisleri, düşünceleri uyararak öfkeyi, duygu durum bozukluklarını tetiklediği belirtiliyor. Negatif yüklenme, fevri davranışlara, hastalıklara, kavgaya ve savaşlara yol açıyor. Kanser hastalığı ve bağımlılıklar da bu yüklenmenin sonuçları olarak ortaya çıkıyor.
Değişen mimari anlayışı, düzensiz yapılaşma, aşırı kalabalık kent hayatı, toprakla olan irtibatın zayıflaması, insanın dünya ile olan ilişkisini de zayıflattı. Enerji hatlarına uygun yerlerde ve uyumlu bir mimariyle yapılaşmak bir yana dursun, insan yer kürenin sesini duyamaz oldu. Onunla olan irtibatını, onun üzerindeki etkisini unuttu. İnsan dünyayı ihtiyaçlarını karşılayan bir besin deposu ya da felaketler üreten bir dış tesir olarak algılamaya başladı. Bu yolda ilerlerken hem kendi dengesini yitirdiğinin hem de yer kürenin dengesinde aşırı yük ve sapmalar yarattığının idrakında değil. Ley hatları ya da ejderha yolları günümüz insanı için çok da net olmayan bir haritadır. Bunun sebebi kadim insanların bu yolları ruhsal yönelim ve sezgiler aracılığıyla keşfetmiş olmalarıdır. Günümüzde insanların büyük bölümü bu yetilerini köreltmiş durumda. Ancak bu hatlar üzerinde sıralanan kutsal mimari, kadim uygarlıkların izleri, anıt mezarlar ve türbeler hala birer işaret taşı olarak varlığını ve işlevini sürdürmektedir. Başlarken sarf ettiğimiz sözü hatırlatarak kapatalım. Makrokozmos, mikrokozmos teorisine göre kainat büyük bir insandır. Ama o bilge bir insandır. Tek tek bireylerin idrakında farklılıklar gözlemlenebilir. Hatta kolektifin dengesinde dönemsel olarak toplu bozulmalar da yaşanabilir. Yine de kainat büyük resmi görür ve her zaman ilahi akışa uygun şekilde ilerler. Evrendeki her şey bu akışın ve ortak ilahi hikayenin bir parçasıdır. Yer küremizde bu bilgelikle uyumlu bir şekilde kendi değişimini ve dönüşümünü gerçekleştiriyor. Bu esnada yaşanan sert rüzgarlar insanın aklına sığmıyor çoğu zaman. Ancak her şey olması gerektiği şekilde, olması gerektiği zamanda oluyor.